Rocky, what's going on?
Çekirge altı parmak, çekirge altı parmak, çekirge altı parmak. İlk göz ağrım benim, ilk göz ağrım benim, çekirge altı parmak. Hadi bakalım be, az kaldı, az kaldı. Yolların Fatihi geliyor. Dolunca değil, olunca gider birader. İlk göz ağrım benim bu, ilk göz ağrım. Yolların Fatihi. Az bekle birader be. Yakında çıkacak. Göreceksin var ya, imparator bu, imparator. He, he. Hadi babacım be, hadi babanın koçu be. Yolların Fatihi be, basarsın be. Bas bir kere be. Hatır için bas be.
Şiki baba. Aynı aynı yaba.
Bas bir kere de gidelim be arka arkaya.
Herif meftuni.
Gidelim bir kere be. Bir kere bas be.
Yer fakiri yaba.
Bu da mı gol değil be? Bu da mı gol değil be? Çekirge altı parmak, çekirge altı parmak. İlk göz ağrım benim, ilk göz ağrım benim. Çekirge altı parmak, çekirge altı parmak. İlk göz ağrım benim. Hey koçum be.
Gözlerinin uğruna ben canımı adadım. Senden başka kimseye inan aşık olmadım.